Soru soruyorum ya.
Kaçma da savcıyı polisi çıkardınız. İki, üç polis şey sorgudayım ben.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan hakkında yeni gelişme yaşandı ve Şükür Türkan bulundu mu? İşte bunu Didem Arslan yanıtlayacak. Yarınki bölümde her şey ortaya çıkacak. Fatma Erdem en son Cuma günü yayın sonrası önemli açıklamalarda bulundu ve Şükür Türkan'ın nerede olduğunu itiraf etti. Hatta çocuk doğduktan sonra çocuğu bile ne yaptıklarını çok anlatmıştı ve Didem Arslan gözyaşlarını tutamadı ve Şükür Türkan'ın nerede olduğunu öğrenmiş oldu. Ve daha sonra da biliyorsunuz Mustafa Erdem cezaevinde ve cezaevinde de mektupla her şeyi anlattı ve Fatma Erdem'in suçlu olduğunu bir kez daha Türk halkına göstermiş oldu. Fatma bir şeyleri bildiğinden zaten herkes emindi. Sürekli saklıyor, sürekli inkar ediyordu. Fakat gerçekler ortaya çıktı. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.